Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün çok çılgın bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar dün bildiğiniz gibi anket yapmıştık YouTube'da. Anketi de buraya bırakıyoruz arkadaşlar, tam burada.
Anket şu. Evet.
Ankette annem kaybetmişti arkadaşlar. Kuzey'le çekişmede gitti ama annem kaybetti. Şimdi anneme diyeceğiz ki anne vampir köylü çekelim diyeceğiz. Video çekelim diyeceğiz. Ama onu videonun içinde deli edeceğiz arkadaşlar. Dışarıda parkta deli edeceğiz. Lafını keseceğiz, sözünü keseceğiz. Anneme karşı çık. Annem de delirecek arkadaşlar. Başka şeyler de yapacağız. Bu video bomba bir video olacak. Bu videoya like patlaması gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bakın 100 binde çok çok özel kişiye bir kışkırtma gelecek ama ben kimin olduğunu bilmiyorum.
Korkuyor arkadaşlar ona gelecek diye. Arkadaşlar plaket alacağız 100 binde ve ona özel kışkırtma yapacağız. Şimdi annemin haberi yok. İçeride TikTok'ta canlı yayın yapıyor.
Evet.
Unuttu. Oylamayı da unuttu. Şimdi onu diyeceğiz ki anne vampir köylü çekelim hadi. O da tamam diyecek. Dışarıda vampir köylü çekeceğiz.
İkna edeceğiz.
Aynen ikna edeceğiz. O da normal bir video gibi çekeceğiz. Biz de ona kışkırtma yapacağız ama bilmeyecek o. Bomba video olacak. O zaman geçelim mi? Geçelim.
Geçelim.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza
Hoş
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 geldiniz.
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 Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız.
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla da.
Arkadaşlar bu arada da Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. İşte burası YouTube.
Tamam Kuzey. Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, bitti mi? <laughs> Evet arkadaşlar,
Baştan geçelim istersen. Olmadı bura.
Bence de ya.
şaka mı yapıyor bunlar?
Hadi baştan geçelim hadi.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün ne yapacağız?
Vampir köylü.
Bugün Vampir Köylü kaç oynuyoruz?
5.
5.
Ne 5 ya?
5.
1.
5. Vampir Köylü 5 oynuyoruz. O kadar çok oynadık ki artık unuttuk arkadaşlar.
Ezeceğim seni anne. Bu sefer.
Evet, neredeyiz? Ankara Keçiören.
Kız Kulesi.
Ya anne bu olmadı ya.
Ankara.
Bu olmadı.
<laughs> Oldu oldu.
Bu olmadı. Baştan başlayalım bence. Bence baştan başlayalım ya.
Ankara Keçiören Gökçek Parkı'ndayız arkadaşlar.
Tamam. Bozma ya.
Gecenin bir vakti YouTube çekmek için buradayız.
O suyu versene.
Ya bırak suyumu şimdi ya.
Bu nedir, şaka mı?
Su istiyor ya.
Aa. Vampir Köylü oynayacağız. O da nasıl? Kart.
Vampir köylü.
<laughs>
O da nasıl ne demek anne ya? 3 tane kartımız var, 2 tane köylü var, 1 tane vampir var.
Başlayacağım.
Bunların birisi annem.
Şaka mı bu ya?
Hadi şakası ya, devam.
<laughs> Allah. Evet arkadaşlar, anlatıyorum. Vampir Köy.
Baba çeksene bizi.
Beni çeksene. Ya ne yapıyorsunuz siz? Vallahi sinir oldum ya.
Ha tamam ya, doğru düzgün yap.
Durun bekleyin ya. Benim dilim damağım
Tamam, tekrar alıyorum. 1,
Tamam.
kurudu.
2, başla.
Bırak şunu ya. Bırak.
Kuzey tekrar alıyorum. 1, 2, 3, başla.
<laughs> Evet arkadaşlar.
En baştan.
Baştan tamam.
Evet arkadaşlar.
3, 2.
Evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile daha karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Tamam Kuzey yeter artık yapma. Tamam. Baba baştan çek ya.
Yeter ya. Bu ne ya?
Kuzey.
Tamam tekrar
Kuzey.
Aa!
kapatıyorum, tekrar başlıyoruz Kuzey.
Kuzey.
Vallahi çok sinirleniyorum ha Kuzey.
Şımarma. Tamam.
Tam tekrar başlatıyorum. Sus.
Tamam hadi millet bize bakıyor.
3, 2.
Aa, herkes bize bakıyor.
Sildim buraları. Sus. 3, 2.
Of sil ya, vallahi sil, sinir oldum.
Hani bilerek mi yapıyorsun
Hadi ya.
Vallahi oynamayacağım ha.
sen?
Meral
Oynamazsan
Ben de
şımarma.
oynama ya.
oynamayacağım ya.
Sanki
Tartışacaksak çeker giderim ha. Ben de giderim. Lo, oho.
bir şey olacak oynamazsan.
Bana diyor şımarma, çocuklara ne oynuyor?
Başlatıyorum hadi, şarj yok. 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün ne oynayacağız? Vampir Köylü 5 oynayacağız arkadaşlar. Kartlarımız burada. Evet gördüğünüz gibi bizim kartlarımız.
Ben vampir çıkacağım bugün.
Evet. Vampir. Vampirim.
Sizi kandıracağım.
Hiç belli olmaz ben.
Benim kartım.
Tamam ver şunu. Ya ver şunu ya. Tamam dur anne devam et hadi orayı keser babam.
Ya böyle video olmaz ki.
Tamam ya. Zaten.
Neyse.
<laughs> Tamam devam.
3, 2.
Şaka mı ya? Vallahi evet konuşmayın. Lütfen konuşmayın. Evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile daha karşınızdayız. Bugün ne oynayacağız? Vampir Köylü 5 oynayacağız arkadaşlar. Şu anda Ankara Keçiören'de buranın ismi neydi?
Gökçek Parkı.
Ha, Gökçek Parkı'ndayız arkadaşlar. Beynim yandı.
Goktek. Goktek. Goktek Parkı.
Kokoreç Parkı.
Dondurma Parkı.
Yeter artık bak, tekrar alıyorum.
Ne oluyor lan?
Ya vallahi yeter ya. Bu ne ya?
Kapattım, son kez
Bir
Tamam bak tamam.
söylüyorum size.
saattir video YouTube
Tamam mı?
Tamam.
çekeceğim ya.
Son kez.
Of.
Ya anne biz konuşmayınca
Başlatıyorum tekrardan.
Sen sus tamam tamam baba.
da oynuyor ki.
Tekrardan başlatıyorum. 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün
Olmadı dur. Salim burayla ilgili. 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hayır olmadı. Çok kötü evet arkadaşlar diyor.
Ne diyeceğim?
<laughs>
Her zaman dediğim gibi.
Evet. Arkadaşlar ne diyorsun, başka bir şey diyemez misin?
Abi sen arkadaşlardan başka bir şey bilmiyor musun?
Kardeşlerim.
Tamam.
Kardeşlerim.
Arkadaşlar demiyorum.
Kardeşlerim hoş geldiniz diyor.
Evet anacıklarım.
Aynen.
3, 2.
Diyormuşum kardeşlerim hoş geldin. <laughs> Tamam.
Başlatıyorum bak, yeter şarjım yok. 3, 2, 1.
Baba şarjın kaç? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Tamam.
Bak.
Ya bilerek yapıyorlar ya.
3, 2, 1.
Adam şarjım yok diyor. Hoş geldiniz kanalımıza. Bugün ne oynayacağız? Vampir Köylü 5.
Ya hoş geldiniz kanalımıza ne ya?
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Vampir Köylü 5 oynayacağız.
Tamam.
TRT programı bura.
<laughs>
3, 2, 1.
Allah'ım. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayız.
Ben de aynı dedim. Hoş geldiniz kanalımıza ne ya?
Tamam ben açıyorum kanalı.
Aa,
Aynen ya. Ağzım
Ben açıyorum, sen açamıyorsun, konuşamıyorsun
açmayacağım yeter ya.
Sen açma zaten,
anne.
Konuş.
Evet arkadaşlar.
başaramıyorsun. Salim sen yap onu.
Kim başaramıyor?
Sen.
Başaramadık abi.
Bu mu başaracak?
Video 10 dakika.
Tamam. Sakin ol.
Videonun 8 dakikası arkadaşlar diyorsun.
Bir daha hayatta çekmem.
Çekme.
Çekmezsen çekme ya.
çekme. Çok dadım. Çok dadım.
<laughs> Hadi.
Ne diyorsun sen ya?
3, 2, 1. Bak kapatıyorum artık bak.
Ceza gibi söyleyeyim mi?
Şarjı yok hadi. 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yepyeni bir Vampir Köylü karşınızdayım. Bugün Vampir Köylü 5 oynayacağız. Annem de yanımızda konuk olarak geldi. Hiç videolara gelmiyordu.
Oldu mu?
Bak Salim sinirleniyorum. Kestim bir daha.
Abi sunuyorsan sensin.
Son.
Ben mi sunuyorum?
3, 2,
Sen ben su versene ya.
Hayır.
1.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün ne o? Başlayacağım ben artık.
Hayır.
Sen yaptın lan. Bu ne ya? Bu ne ya? Çekmiyorum. Ay ıslandım hep.
Aman Allah'ım.
Meral Hanım.
The big compound. <laughs>
Meral Hanım dünkü kışkırtmayı hatırlıyor musun?
Golü kartları ıslandı, bu nedir?
O kadar gıcıksınız ki rezil olduk, rezil.
Bütün takipçilerimiz seni seçti. Unuttun sen tabii kışkırtmayı. Şu an kışkırtma yapılıyor sana. Bütün video kayıt altında.
İnanmıyorum, rezil oldum.
Vampir Köylü oynamayacaktık.
Üstüme başıma bak ya.
Bizi ilgilendirmez.
Dışarıda niye yapıyorsunuz ya? İnsan evde yapar.
Ben niye ıslandım?
Bu nedir ya?
Hadi görüşürüz. Ben parka oynamaya gidiyorum.
Kuzey belli etti abi ama.
Ay her yerim ıslandı.
Babamla konuşuyor orada.
Kuzey çok belli etti. Ben numaradan konuşuyorum. Kestim zannediyor. Videoyu kesmiyorum ben.
Biliyorum. Şöyle yapalım ama.
Kesmedin mi?
Ay hiçbirini kesmedim.
Hiçbir şey kesmedim.
Ay rezilliğim çıkacak. <laughs>
Paylaşacak öyle.
Aşkım yok, çekme öyle. Ay yeter ya.
Oo. Meral Emmuyu.
Vallahi.
<laughs>
Vallahi var ya, o kadar kötüsünüz ki.
Reklam yapıyor burada.
Yemin ederim Ali, yemin ederim. Ben nasıl bu tongaya düştüm?
Hadi bundan sonra parkta
Ben nasıl bu tongaya düştüm? Vallahi billahi. Ben de vampir köylü.
üçümüz taş kağıt makas yapak, kaybeden şuna binsin, sallayak kaybeden. Hadi hadi.
Tamam hadi.
Neye?
Kaybeden sallayacağız.
Aa ben artık şey yapma.
Gel.
Ama ben taş kağıt makas fazla bilmiyorum.
Gel. Gel tamam hadi. Hadi gelin.
Şu üstüme başıma bak. Her yerim ıslandı.
Uykular. Haram oldu. Geçtim bak tamam mı? Bak çok sevdim ya ama.
Kay kay geliyor.
Bana gibi diyor. Evet. Şimdi bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzda taş kağıt makas yapacağız. Kaybeden burada dönecek.
Hadi.
Evet.
Biraz ileri git de ben de oturayım.
Aynen ya.
Hadi sen de.
Taş, kağıt, makas.
Allah!
Salim yeter başımda. Ay vallahi bak benim yaşıma göre değil bu vallahi başım.
Ayakkabım çıktı lan.
Tutacağım.
Sen çık, annemi sal.
Her bırak biraz.
Ay.
Kışkırtma bitmiştir.
Perfect.
Ay yeter. Ay midem çok kötü.
Benim başım döndü ya.
Ay.
Bana ışıtma yapıyorlar. Leğenle su döküyorlar.
Ay.
Lan bir de beni içeride bırakmış da sallıyor ya.
Allah midem bulandı.
Bu ne biçim bir abi? Beni içeride bırakmış da sallıyor. Ha, oyun oynuyor.
Hadi kapat.
Evet arkadaşlar. Artık ay başım çok kötü dönüyor.
Ben yoruldum.
Vallahi.
Ama bu kışkırtma
Ay midem çok kötü bulanıyor.
100.000 olunca anneme bir daha yapacağız.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Vallahi çok kötü. Ay çok kötü.
Kanalı sen kapat, ben kapatamıyorum ya.
Ben neyini kapatayım ya? Beni seçmişler bir de kışkırtma diye.
Ben kapatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. O zaman 100.000 olunca da bize abone olun. 100.000 olunca da daha iyisi gelecek.
Evet arkadaşlar. Evet.
Annemin Luna Park'taki roller coaster'a bindireceğiz.
Evet.
Evet mi? <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye.
Sen çok fenasın.